Barley'in Barley'in canını bir yapacağız. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi abim de yanımda. Abim Penny seçti. Ben de Barley seçtim. Şimdi ma- baş, maça başlıyoruz. Hemen ortaya gidelim. Dur. Evet arkadaşlar. Evet. Hadi abi. Hop. Ve gördüğünüz gibi abim şimdi beni öldürür de. Yaptık. Şimdi bu kadar sanmayın arkadaşlar. Bir de e, maç oynayacağım. Ben kendim. Şimdi dostluk maçından çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi neyi seçsek? Bıttı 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 bıttı. Ee, Colette'yi oynamıyordum. Çok şimdi oynayacağım. Aksesuarları da var. Colette'nin sonraki atışı fazladan bin hasar verir. Etkinleştirdiğinde Colette atışlarıyla verdiği hasarın seksen, yüzde seksen kadarıyla beş saniye kendini iyileştirir. Yok bu bu. Bu neymiş? Özveri, tamam. Özveri. Tek hesaplaşma. Şasım. Piu. Bu arada arkadaşlar yorumda yazarsanız çok mutlu olurum. Yorum yazanlara kalp atacağım. Yorumuna kalp atacağım tabii. Gidiyoruz şuraya. Şuradaki yükü de sileyim. Aa, bismillah.
I hope that leaves a mark.
Sen nereden çıktın kardeş? Allah Allah.
You can't get away from me!
Çok kupa kaybettim. Az kupalı bir karakterle oynayacağım. Yani ilk oynanan Raf, yani Albay Raf. Raf Raf Raf. Hop gel gel. Aksesuar vakti. Meteor yağmuru. Aa, aa, öleceğim. Huh. Ölüyordum ya. Yine bu çaldan biri çıkıyor. Burada Rico kardeşimiz Rico. Ama hayır ya, nasıl görüyorsun beni? Görmen imkansız ama ya.
Battle stations!
Adam nereye uğradığını şaşırdı. Belle Belle'yi öldürdüm. Eve Belle'yi öldürdüm. Kelle kelleyi, kelle kelleyi öldürdüm bir de. Allah. Puh. Sektirerek yapacağım, yapamayacağım. Çünkü Aa, oyunum kastı. Ben oraya gitmedim bir kere. Hı? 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 Kaçma! Meto boşuna kullanmışım. En iyisi pusmak. Pusma vakti. E, gördü vakti. Ram. Dı dı dı. Teşekkürler Griff'cim. Canım. Bak herkes bana dalıyor bu maçta.
Kids, follow mommy.
Ben noob'um gibi. Sanki oyunu oynuyorum. Bak. Bari gazı öleyim, hiç kimse beni öldürmesin. Ya da ölmeyeyim ya. Squeak hala mı orada? Squeak sen de git artık ya. La git ula git ula ne git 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 git. Allah. Ya diğer kişiyi öldürsene. Bana ne çalıyor ya? Puh. Max. Ne yapıyorsun ya?
Let's go, go, go!
Hmm. Şimdi bir de dostluk maçında kendi haritalarımı oynayayım ya. Botlarla tabii. Aa bu. Dur, adamların hepsi açık. Benimkiler kapalı. Bak. Ama benim o kafesin içinde olmamam gerek. Lütfen. Ve yuvar arkası bir şey. Yes! Ay yes değil, hiç yes değil. Baba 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 baba. Ne oldu? Bakın arkadaşlar. Yapamazsam da gülmeyin. Şimdi başka hesaplarımı yapacağım ya. Drrrr. Hoppa! Yapamadım. Bir anda öldürecekler sandım ya. Allah. Lütfen kafesin içinde olmayı. Hmm. Nerede adalet? Burada adalet, aha ağlayın. Ağlamayın. Please, please, no, please. Ama neyse maçtan çıkın. Lütfen kafesin içinde. Neden hep kafesin içinde oluyorum derken mükemmel oldu bu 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 haha. Bot. <laughs> Botlar ya. Magnum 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 magnum. İşte bu. İşte bu. Adamların içine atlayacağım. Yok atlamayayım. Dur. Siz gözümü kamaştırdınız. Siz bir durun. Ya da ölün ölün ya. <clears throat> Alkış bana. Alkış alkış. Alkış bana. Yıldız oyuncu. Ne? Dükkanda bir şey mi vardı? Neyse. Dynamike. Gah bil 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 bil. Puh. Yanlış attım. Puh.
Puma. Atamıyorum. Neyse. Gerek yok. Trick Show. Dın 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 dın. Arkadaşlar nerede durdu gördünüz değil mi? Sen bu, buraya gitme. Bula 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 bula. Gel bile bile bile.
Victory!
Sensin o. Hayır ya. Nasıl bir şey? <laughs> Ve bu nasıl bir şans? Hiç kafeste olmuyorum. Adamları ham ham yapabiliyorum. Dur dur dur. Hoppa! Kendimi içine atacağım. Atayım mı? Yok yok. Başıma bela açacağım şimdi. Trick show vakti. Ba. Dükkanda da ücretsiz ne var mı? Jeton katlayıcı. İyi. Bizim için iyi.
I'm sugar and spice.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma like atın ve abone olun. Bu arada yorumda yazın. Yazanların hepsine kalp atacağım. Bay bay.